Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Samsung Galaxy Z Flip 3. Söylerken bile insan yoruluyor. Flip 3 diyelim. Şunu söylemek istiyorum. Sadece böyle katlanır bir telefon olarak düşünmeyin. Telefon 10 numara. Benim çok hoşuma gitti. Kamera olarak da hani belki katlanır bir telefon olayı bu deyip kamera olarak çok bir şey beklemeyebilirsiniz ama göreceksiniz biraz sonra. Fotoğraf konusunda da çok iyi, video konusunda da gerçekten çok iyi. Tek bir sıkıntısı var, zoom kamerası yok. Niye koymamışlar? Hani çok ince bir telefon, mühendisliği çok zorlamamışlar. Bir sonraki nesile koyarlar. Onu da bir sonraki nesile koyarız, onu da oradan satarız demiş olabilirler. Lakin demek istediğim şey şu: Flip 3 benim çok hoşuma gitti. Ön yargılarım vardı. Telefon bütün ön yargılarımı kırdı. Çünkü bir önceki nesil inanılmaz kötüydü. Çok kötüydü bana göre. Ama bu normal bir telefon gibi kullanabilirsiniz. Donanım olarak çok güçlü. Çok güçlü ya. Çok hoşuma gitti telefon. Öyle söyleyeyim. Şu an iPhone 13 Pro Max kullanıyorum ama kesinlikle tercih etsem Z Flip 3'ü kullanırdım. Mecburiyetten dolayı şu an için 13 Pro Max kullanıyorum. Kanalda birçok testi 13 Pro Max ile çıta olarak karşılaştırma yaptığım için bunu kullanmak zorundayım belli bir süre daha. Bu arada fotoğraflarla alakalı gene şunu söyleyeyim. Bir önceki testteki fotoğraflarla aynı yerde çekilen fotoğraflar. Sanmayın ki aynı fotoğrafları telefon isimlerini değiştirip yayınlıyorum. Sonuçta fotoğrafların orijinal dosyalarını da sizinle paylaşıyorum. Fotoğrafları indirin, sağ tıklayın, özelliklere bakın hangi cihazda çekilmiş hepsi orada yazıyor. Yani buradan bile gerçekten o cihazla mı çekilmiş, çekilmemiş mi anlayabilirsiniz. Hadi fotoğraf testlerine başlayalım. Video testlerinde görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.